Yarın hep birlikte Genie Tech fabrikasına geziye gidiyoruz çocuklar.
Ben gelemem. Çok fena bir diş ağrım var.
Bu çok havalı. Yanlış gitmek zorunda.
Daha bitmedi. Hepiniz kendi robot arkadaş X üç bininizi kazanmak için büyük bir yarışmaya katılacaksınız. Sizin yerinizde olsam hemen teknik özellikleri öğrenmeye başlardım.
on yedi tanıma fonksiyonu var.
Ve yedi yüz seksen.
Tera Cigaremi.
Ve yüz elliden fazla.
Aksesuarı var, düşünsene.
X üç bin şimdiye kadarki en harika robot.
Deneme bile Eugene, o robotu ben kazanacağım.
Otobüsü kaçırdık.
Hey Maya, X üç binin kişisel güç kaynağına dönüşebildiğini biliyor muydun?
Güç kaynağına dönüşebildiğini biliyor muydun?
Ah, şu konuyu değiştirin artık.
Haklısın Maya, sinir bozucu olmaya başladı.
Senin neyin var Chip?
Neden X üç bini bu kadar övüyorsun ki? Benim fonksiyonlarım onun milyon kat daha iyisidir, tamam mı?
Peki o kadar iyiysen bu kalemi ışın kılıcına çevirmeyi dene bakalım. Bence X üç binin yapamayacağı tek şey bu.
Gitmem gerekiyor arkadaşlar. Sizi hayallerinizle baş başa bırakıyorum.
Hadi ama Maya, bugün için dişçiden randevu alan sendin, unutma.
Sizce ne yapmalıydım? Sanki başka bir seçeneğim vardı. Ayrıca tamamlamam gereken ödevlerim var. Yani aynı zamanda çalışmam gerekiyor. Ne acı ama.
Bu geziyi kaçırmam için gerçekten hastanelik olmam gerekiyor.
Neden bana bir iyilik yapıp bütün gün yatakta kalmıyorsun?
Hmm. Ha.
Tam gaz otobüse! <laughs> Çabuk, otobüse yan yana oturmak istiyorsak hızlı hareket etmeliyiz. Birazdan kalkacak. Dur bir saniye. Diğer herkes nerede? Kimse vaktinde uyanamadı mı?
Hmm. Ah, Eugene, yolunda gitmeyen bir şeyler var. Huhu, kimse yok mu?
Bu çok garip.
Hı?
İçimde kötü bir his var. Ha? On buçuk mu? Bu bir tür şaka mı? Joseph, otobüsü kaçırdık. Sanırım biri saatimin alarmıyla oynadı.
Benimkiyle de Eugene.
Vince, otobüsü kaçırmamı istiyordu.
Hmm. Hey, saçmalamayın. Belki de çalar saatleriniz bozulmuştur. Ve iyi olmadı mı? Bütün okul bize kaldı.
Hayatlarımızın en güzel günü olmalıydı.
Güle güle robot arkadaş X üç bin.
Ama merhaba özgürlük. Hadi ama neşelenin çocuklar, çok eğleneceğiz. Söz veriyorum bugün sonsuza kadar hafızanızda donanımla bütünleşip kalacak. Zı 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 zı. Okul boş. Bütün robotlar emrinizde.
Ha? <laughs> Huu!
Yuhuu! Evet.
Aha.
Oh, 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 oh. Aa, aa,
<laughs>
Ha?
İşte bu. L V gezegeninden uzaylı dört iki beş. Memur Chip, senin sıran. Bang, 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 bang.
Ha?
Umarım tek parça halinde gelmeyi başarmıştır.
Ha?
Olumlu efendim. Paketi kendim getirdim.
Hey, bu...
Ha?
Nichols'ın sesine benziyor.
Bunu başka kimse biliyor mu?
Hayır efendim.
Umarım öyledir.
Diğerleriyle birlikte gitmemiş. Gidip burada olduğumuzu söylesek iyi olur. Bay Hedro nerede olduğumuzu merak ediyordur. Bir düşünsenize. Neden kimse sabah bizi uyandırmayı düşünmedi?
Planımı biri öğrenirse çok sert sonuçları olabilir. Harika. Bu evrensel programlayıcı makine ihtiyaçlarım için muhteşem bir çözüm. Dinle. Okul balosu çok yakında ve eğer orada düzgün bir dans sergileyeceksem alıştırma yapmam lazım. Dansçı mod aktive edildi. Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Tabii ki Nichols.
Saklanmamız lazım. Nichols bildiğimizi öğrenirse başımız belaya girer, unutma.
Haklısın. Yanımızda X üç bin olmaması çok sinir bozucu. Kamera fonksiyonu her şeyi üç boyutlu olarak kaydedebilirdi.
Bu X üç bin saçmalığını yeterince dinledim.
Hı?
Hem eski cep telefonlarında da kamera var. Ama ben Nichols'ı taklit edebilirim. Bakın.
Bu da neydi?
Oo, mahvettim.
Aa, hayır Chip, çok sakarsın. Hadi çıkalım buradan.
Sesin buradan geldiğine eminim. Hı? Hı. Fareler olabilir. O haşerelerden çok korkuyorum. Çabuk hemen temizleyici moda ayarlayalım.
Temizleyici mod aktive edildi.
Yakala onları, hareket eden her şeyi yakala.
Hizmetinizdeyim efendim. Hareket eden her şey.
Pekala, hızlıca çıkma zamanı.
Siz de duydunuz mu? Bu kötü oldu. Kötü, kötü, kötü. Bütün okul ve diğer herkes X üç binle hayatlarının en güzel anlarını yaşarken biz burada kapalı kaldık.
Çok üzgünüm.
Senin hatan değil Chip, üzülme. Suçlanması gereken Vince.
Oh. Hmm.
Haşere bulundu.
Ha?
Yakalama modu aktive edildi.
Ama biz haşere değiliz ki.
Haşereler etkisiz hale getiriliyor.
Oh. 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 Oh.
Aa!
Haşere yakalama modu aktive edildi.
Ama haşere olmadığımızı görmüyor musun? Ah! Ah!
Aa, evet öylesiniz.
Ah! Ah!
Koşun, saklanmalıyız.
Ha? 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 Bekle, bu ne? Bir özür notu. Eugene, çabuk gel bak buna. Bu senin el yazın.
Ha?
Oh.
Bay Hedro, Joseph hasta oldu ve ben de ona bakacağım. Yani geziye katılamayacağım. Bu sırada derslerimi evde çalışacağım. Eugene. Ama bu notu ben yazmadım ki.
Ha? Bu yüzden bu sabah kimse bizi uyandırmadı. Hasta olduğumu ve senin de bana bakmak için burada kaldığını sanıyorlarmış.
Vince bu defa bedelini ağır ödeyecek, söz veriyorum.
Vince'in hatası değil, her şeyi ben planladım.
Ha?
Ha? Ha?
El yazını ben taklit ettim. Otobüsü kaçırın diye saatlerinizle ben oynadım.
Bunu neden yaptın Chip? Yoksa virüs mü kaptın?
Şey, X üç binin benden daha iyi ve daha eğlenceli model olduğunu biliyorum ama... benden kurtulmak isteyip hurdalığa atmanı istemedim kesinlikle. Lütfen Eugene, beni bırakma.
Hadi ama Chip. Sadece yeni bir oyuncak alacağımızı düşündük.
Oh.
Hepsi bu. Geleneksel eski bir robot. Ama sen, sen benim arkadaşımsın. Hiçbir robot seni geçemez.
Hmm. Gerçekten mi? Oh.
Ya, bu kadar yeter. Beni ağlatacaksınız. Tamam. Şimdi çamura batmadan bu robottan kurtulmamız gerekiyor. Hı?
Ha?
Size ne oldu çocuklar? Burada ne işiniz var?
Sonra açıklarız. Ha, o kapıyı kapat hemen.
Ne? Ama neden?
Aa!
İşte bu yüzden saklanmaya.
Haşere tespit edildi.
Ne? Bu robotun nesi var? Ah, ah, ah! Eugene, ne oluyor? Ne?
Boş ver.
Au!
Haşere köşeye sıkıştırıldı.
Az önce diş etime anestetik dolu bir iğne yedim. Bayat bir pasta çiğnedim ve dişçinin makinelerinden kurtuldum.
Aa!
Yani bu bozuk robot bana hiçbir şey yapamaz.
O kadar iyiysen bu kalemi ışın kılıcına çevirmeyi dene.
Yeah! Ah.
Teknik arıza, teknik arıza.
Hadi buradan çıkmamız lazım. Bu taraftan.
Oh, oh. Fareler biliyordum, kocamanlar.
Dans etmek ister misin Nico?
Ne? Oh. Hayır, görevin fareleri yakalamaktı. Dur artık, dur. Hayır, hayır, ne yapıyorsun? Dur, hayda.
Yapmanız gereken ciddi bir açıklama var. Burada dişçiden çok daha fazla eğlence var gibi duruyor.
Ya, ne zaman kaybıydı? Franklin, o X üç bin ne işe yaramaz bir hurdaymış öyle.
Aynen öyle.
Kötü gideceğini iyi biliyordum.
Çok da mutlu durmuyorlar.
Sanki dişçiye giden onlarmış gibi duruyorlar.
Oh.
Bay Hedro, nasıl geçti?
Gezi iptal edildi. Bir X üç bin raylara çıkıp bir fabrika işçisine saldırdı. Bütün gün otobüste trafikte sıkışmış bir şekilde geçirdik. Resmen belim tutuldu. Ah! Ah!
Hayallerim mi yıkıldı Vince?
Umrumda değil. En azından robot arkadaş olarak şaşkın bir teneke taşımıyorum.
<laughs> Ben bu küçük tenekeyi seviyorum. Onu dünyalara değişmem.
Ya. <laughs>